Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamızın tabanı açık vizon. Üzerindeki renklerimiz gül kurusu, hardal sarısı, gri, kahverenginin bir tonu var. Ve e, kına yeşilim var. Benim çok sevdiğim bir yeşil bu. Kına yeşilimizde e, bugün yapacağımız modelimiz gösterişli bir model. Birazcık belki uğraştırabilir ama zor diyemem. Zor değil bence. E, herkesin yapabileceği bir model yani. Bu yazmamızın kenarını daha önce birkaç kez model yapmıştık. Bu yazmamız Cenk'miş hanımlar. Cenk'in desenli yazmalarından. İp ayarlamalarımızı hemen yapalım. Ee, bu altın başak beş yüz seksen bir bunun numarası. Ee, kına yeşili düşünenler için güzel bir rengi var. Altın başak seksen, pembenin bir tonu. Bunu birazcık daha şu koyu kısımlarına uygun. Ve sarım da gene e, sarının açık kısımlarına uygun olarak. Bu da gene altın başak altı yüz elli bunun da numarası. Gri'yi kullanmayacağım hanımlar. Yazmamda bu defa tek renk olacak böyle sarıyla bununla. Ee, bakalım nasıl olacak. Yeşille hemen zürafalarımı hazırlayayım ve modelimizin yapımına geçelim. Yandaki gözlememe geliyorum buradan. Buna hemen geri dönüyorum. Buraya şöyle iki tane pırpır yapacağım. Büyük yapmayacağım. Küçük küçük olsun bu defa pırpırlarımız şöyle. Hemen bir yandakine gelecek aşağıya doğru buradan iniyorum. Bir tane daha yapalım. Kenardan birazcık uzaklaşmak için. Bir tane gözleme geldim. Ve buna geri döndüm. Buna iki tane pırpır yapıyorum şimdi. Bir ve iki. Aşağıya doğru indim. Ve hemen buradan zürafalarımı yapıyorum. Burayı bir olarak kabul ediyorum. bir, iki.
üç, dört, beş, altı. Bir tane daha gelelim. Evet, yedi. yedi tane gözlemem oldu. iki, dört, altı, yedi tane. Evet. Buna geri dönüyorum. Buradan iki ve bir yapacağım burayı. Eksiltiyorum şimdi. <clears throat> iki kaldı. Tekrar ipimi atıp burada bir yapacağım. Biri de birazcık şöyle bol bırakıyorum. Buranın içerisi bize lazım. Buradaki gözlememe ben geri dönüyorum. Dönerken, geri dönüş yaparken yeni başlayan arkadaşlarım böyle yaparlarsa daha az zorlanırlar. Şimdi buranın içerisine de sık iğne ile geçiş yapacağım. Düğümümü en solda olacak şekilde attım. Buradan şöyle büyük olmayacak şekilde pırpırlarım olacak. bir, iki, üç ve de dört. dört tane pırpırımı yaptım. Buradan şu en soldakine ipimi atlatacağım. Şöyle hepsinin üzerinden tam geçecek şekilde. Buraya hemen bir tane pırpır yapıyorum. Bu atlattığım noktaya ve yandakine geliyorum. Burayı şimdi eksiltme işlemleri yapacağım. üç, iki, bir olacak şekilde. üç tane kaldı. Şöyle tekrar ipimi atlattım. Kenar pırpırımı yapıyorum. Yandakine hemen batacağım. iki kalacak.
Tekrar ipimi atlatıyorum ve pırpırları yapmayı unutmuyorum. Kenarda pırpırlarımı yapıyorum. Bu da sonuncusu. Bir. Bir kaldığında da şöyle yukarıya doğru çıktım. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Minik bir yaprağımız oldu kenarda. Şimdi buradan da aşağı inerken buradaki gözlemelere, şuradakilere batarak aşağıya doğru ineceğim. Ve en sonunda şuraya geleceğim. Buraya da iki tane sinek kanadı yapacağız. Şimdi benim ipim az kaldı. Burayı hiç zorlamayayım. Burada ip değiştirelim. Şöyle biraz geriden keseyim. Sinek kanadımı buradan yapacağım. Şimdi bu benim biten ipim. Bu da yeni ipim. Bu yeni ipimi ön yüzünden bırakıyorum modelimin. Buradan iğnemi geçirip bu yeni ipimin birini üstten birini de alttan şöyle dolayarak, yani bu şekilde düğümün dibine iyice sıkıca tutturdum. Buraya şimdi iki tane sinek kanadı yapacaktık. Şöyle şunu biraz kenara alalım. Çünkü buraya e, sığdırmam gerekiyor. Küçük başlayacağım pırpırımı. Bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve aşağıya aynı noktaya geri geliyorum. Sinek kanadımı şöyle oluşturdum. Şimdi şunları bir keseyim. Bunu kesebiliriz artık. Kesinlikle çıkma yapmayacaktır. Onun için böyle en dipten alabilirim. Üzerine sinek kanadımızı yaptık zaten. Şuraya da bir tane daha sinek kanadımız olacak. Kenardan hemen pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum.
Ve tekrar aynı noktaya geri geliyorum. Bu şekilde. İyice sıkılaştırdım. Buradan da şöyle direkt aşağıya inebiliriz. Burada bir, iki, üç, dört tane bırakmıştık. dört tane e, zürafa yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Beşinciye geldiğimde ara modelim için geri döneceğim. Beşinci zürafaya geldiğimde geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağım. Arada hiç boşluk bırakmıyorum. Buraya geliyorum ve hemen yandaki zürafaya geçtiğimde buna geri döneceğim. Bazı modellerde e, burada boşluk bırakabiliyoruz. Mesela bir tane zürafa boş bırakıp sonra yapabiliyoruz ama bu modelde dip dibe gideceğim. Buna hemen geri döndüm. Pırpırımı yaptım. İkincisi. Şimdi ben buraları birazcık ilerleyeyim hanımlar. Aynısından buradaki modelimizin, e, bu yapraklı modelimizin aynısından buraya kaç tane alırsa bir tane ya da iki tane, kaç tane alırsa onu da tamamlayayım hemen. Biz üst kısmının yapımına geçelim. Evet, yaprağımdan böyle iki tane yaptım. E, şu anda ütüsüz hali hanımlar, ütü yapmadım. Ama e, bittiği zaman gene gerçekten bu modelimiz ütülü gibi duracak bir model. Şimdi şurada e, pembemi bağlayayım ben.
Birazcık ben paylı bıraktım ipimi. Bunu bu tarafa alacağım. Şöyle şuradan küçük şu kadar bir köprü yapıyorum. Şu ipimi de yukarıya kaldırıp sıkılaştırdım. Şimdi bunun içerisine şuradan geçiş yapıp düğümümü de en sona, en şöyle sola alacağım. Buradan tutup da en dibe yaklaştırıyorum şöyle ve buradan sıkılaştırıyorum. Buranın içerisine hemen şöyle pırpırlarımız olacak. Çok da büyük değil bu pırpırlar. Şöyle şu boyutta ayarlayalım. Bakın. Bir. Buraya sekiz tane yapacağım hanımlar. üç, yedi ve bir tane daha aynı yere şöyle sekizinci. Bakın. Pırpırlarımı hazırladıktan sonra şu ipimi şuradan kesebilirim en dipten. Artık bu geriye doğru da gitmez. Çıkma falan da kesinlikle yapmayacaktır. Burayı hazırladım. Buradan hemen şuradan yukarıya doğru çıkıyorum. Ve yandaki gözlemelere gelerek sağ tarafa doğru geçeceğim. Geçerken buraların aralarını açmıyorum. Bakın şu uzunlukta kalıyor aralarım. Açık değil kesinlikle. Evet, bakın en son haliyle bu şekilde. Şimdi buradan şu en baştaki gözlememin içerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapacağım.
Yukarıya çıkıp tekrar aynı noktaya geri döneceğim. Burada sinek kanadımı oluşturacağım. Şöyle. Ee, inişimiz de gene bu şekilde olabilir. Hemen yandakine geçiyorum sık iğne ile. Gene bunun içerisine sinek kanatlarımı yapacağım. Her bir e, buradaki zürafamın içerisine sinek kanatlarını yaparak burayı da böyle devam edeceğim. İpinizi bir tık burada uzun saplarsanız daha iyi olur. Benim ipim e, ya yetecek ya da ip eklemek zorunda da kalabilirim. Bakalım, ilerleyelim. Gözlemenin içerisine geçiş yapıp pırpır yapıyorum. Sık iğne ile geçiş yapıyorum geçiş yaparken de. Evet, şimdi benim bayağı ipim az kaldı. Burada iki tane daha yapmam gereken yer var ve buraları da e, yapamayacağım. Onun için şurada ip eklemesi yapalım hanımlar. İp eklemesini yapmak için de bakın buraya geldim. Şimdi buraya bir tane pırpırımı yapayım. Şöyle. Buradaki pırpırım da küçük olacaktı. Şöyle pırpırımı hazırlayayım. Pırpırı hazırladıktan sonra ipi biraz geriden kesiyorum. Şimdi buradan ip eklemesini birlikte yapalım. Evet, şimdi buradaydık. Bu biten ipim. Bunu yukarıya alacağım. Şöyle zaten yukarıya çıkacaktım ya. Buradan da yeni ipimi her ikisini birlikte tutturarak böyle bağlayacağım. Bunu da bağladım.
Bunları fazlalıklarımı buradan alıyorum. Buraları ben hep göstermeye çalışıyorum hanımlar. Pek çok yerini, yani bunları pek çoğunuz biliyordur ama yeni başlayan arkadaşlarım var. Onlar için buraları göstermeye çalışıyorum. Gene aynı noktaya batarak aşağıya doğru ineceğim ve devam edeceğim. Sık iğne ile bir yandakine de geçiyorum. Tekrar dip noktasına batarak aşağıya doğru iniyorum burada. Bakın böyle olacak. Buradan kesmeden önce burayı şuradaki yere de gene sık iğne ile geçiş yapalım ki bu da çirkin bir görüntü olmasın. Ön başladığımız noktaya gelmiş olalım. Buradan kesiyorum. Şimdi hemen sarı ile devam edelim. Evet hanımlar, ben bir diğerini daha şöyle tamamladım hemen. Şimdi şurayı arkaya doğru yatırıyorum. Burada zaten bizim sinek kanatlarımızın olduğu yer vardı. Şuradan bakın, şuradan geçiş yapıyorum. İpimi buradan tutturdum. Buradaki boşluğumuzu pırpırlarla kapatacağız. Bu ipim bu tarafa geçti. Diğerini de şuradaki şuradaki boşluktan geçerek buraya bir köprü atıyorum hemen. Büyük değil, küçücük bir köprü. Şöyle bakın. Şunu da yukarıya kaldırayım. Bu köprümün içerisine geçiş yapıyorum şimdi. Şöyle. Ve buraya üç tane hemen pırpır yapacağım. bir, iki ve üç.
Fazlalıklarımızı alalım. Bunu en dipten de alabiliriz. Yakılması gereken yerler varsa eğer şöyle çok hafif bunlara yakılması gerekiyorsa eğer varsa çok hafif şöyle çakmak gezdirebiliriz. Dikkatli bir şekilde tabii. Bunu da şöyle yukarı kaldırayım. Bakın orta kısmımız da böyle olacak modelimizin. Şimdi ütü yaptığımızda tabii ki daha da e, düzgün duracak. Sarıları yaparken arkaya doğru kıvırdık ya. Biraz arkaya doğru gidiyor. Şimdi ben çok hafif bir şekilde bunları ütüleyeceğim hanımlar. Aşağıdan yukarıya doğru. Sonra yazmanın üzerindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Kolalı gibi duran bir model oldu. Şöyle yani çok sert, çok böyle kalıp gibi, kolalı gibi duran bir model oldu. Ütüyü de e, ütüsünü de yaptıktan sonra. Ütü zaten e, bunlar naylon ip ya. Düğümleri çok sıkı yaptıkta yapıyorsanız eğer, düğümleriniz çok sıkıysa bir de böyle sabunlu bir tülbentle de ütülerseniz ütünün sıcaklığıyla birlikte düğümler iyice birbirine sıkışıyor ve gerçekten sonrasında bozulma falan hiç olmuyor. Eskiden beri öyle yapardık yani, hep sabunlar da yapardık bu yazmaları kenarlarını ütülerken ve hiç bozulmazdı. Şimdi en son haliyle böyle e, şu araları beş tane bırakmıştım ben. Söylemeyi unuttum galiba modelin içer-, içerisinde yaparken. Bu aralarımızı beş tane bıraktık. Bence aralığı gayet güzel. E, çok aralıklı da değil. E, daha sık da olabilir belki ama bu aralık gayet ideal bana göre. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım hanımlar. Böyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım da olursa alabilirler. Ön yüzümüz yani. Burası da e, arka tarafından şöyle görüntüsü böyle olacak modelin. Şöyle tutayım ben. E, sağdan sola giden arkadaşlarım buradan ekran görüntüsü alabilirler. Sadece pırpırlarını bu tarafından ekleyecekler onlar. Sarı pırpırlarını buradan ekleyecekler. Farklı bir şey yok. Şöyle yazmamın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Yazmamı açayım sizlere.
Bunun kenarına birkaç kez model yapmıştık bu yazmanın kenarına. Onlar da çok beğenilmişti. Ee, umarım bunu da çok beğenirsiniz hanımlar. Ben duruşunu gerçekten yakıştırdım bu modelin, bu yazmaya. Zaten bunları yaparken e, özellikle hani seçiyorum hangi model, hangi yazmaya, hangi renklerle güzel olur. Bunu ayarlamaya çalışıyorum. Bakın bu da gerçekten çok uyumlu oldu. Yapacak olan arkadaşlarım kaydetmeyi unutmasın videoyu. Ee, böylece ulaşmanız daha kolay olur hanımlar. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlara da gönderebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Ben bu modeli yapıyor olsaydım aşağı yukarı iki yüz T L'den iki yüz otuz T L'den aşağıya yapamazdım. Ee, belki daha fazla da olabilirdi yani. Çünkü yaprakları da var, şu kısımlar da var. Birazcık belki oyalayabilir. Ve oldukça sık bana göre böyle bu şekilde yapıldığında sık bir model olur. Yani kenarları dolu dolu olur. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.